Burada bayanlar geldi, hiç kimse bayanlar yardıma.
Allah korusun.
Yana vurdu, bir de döndü. Ee, burada gelenlere küfür etti. İlk başta yardıma gelenlere küfür etti. Kafası yerinde değildi. Vurduğu anda da camdan çıktı.
Ulan kavşağı geri geri boşaltın.
Geri geri mi?
Geri geri yavaş yavaş.
Ben vermiyorum.
Şey, arkadaşım.
Nereden haber
Serdar Şunun bir şeylerini alalım ya. Kalem var mı?
Orta şeritte Safranbolu istikametine giderken karşıdan geldi. Duba çıktığını görürken üçüncü şeride çıktım. Beni üçüncü en sağ şeritte kafadan yakaladı.
Karşı şeritten geliyor değil mi?
Karşı şeritten geldi, en sağ şeritten kafadan yakaladı. Ona rağmen yakaladı. Çarpınca tekrar döndü. Emniyet kemeri takılı değildi, ön camdan çıktığını gördüm. Yarısı dışarıda, yarısı içerideydi. Biraz da alkollüydü büyük ihtimal. Ee, gelen ilk yardım eden vatandaşlara küfür etti.
Çarptı.
Kalkmadı. Sürünerek attı kendini.
Sürünerek.
Arabanın içinden sürünerek attı kendini.
Karayollardan sonra gitmeyin. Savaş abi.
yetmiş üç on merkez yetmiş üç kırk olay yerindesiniz, doğru mu?
yetmiş üç merkez yetmiş üç şu an doğru.
Oradan geliyor, biz de buradan doğru giderken baksana.
Ben şu arabaya şuraya çekeyim.
Sadece ben vardım. Arkadakiler gerideydi. Onun yanında falan vardı da. O
Tabii.
Benim kimse yoktu. On...
Tamam, şey ölçü tamam.
Devam et abi.